Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle ameliyat oyunu oynayacağız. <clears throat> Eğer daha fazla ameliyat oyunu gelmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Başlıyoruz. Stajyer olarak oyna. Ben oynadım stajyer olarak ama beyin operasyonunu oynamadım. Şimdi stajyer olarak oyna. Ameliyatları ile birlikte gerçekleştirir. Sana her adımda yardımcı olacak. Olmaz ya bu. Uzman olarak oynayalım. Hastanla baş başasın. Hiçbir talimat ya da tavsiye yok fakat iki kat puan alabilirsin. Tam uzman olarak oynayalım hadi. Tamam. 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 Devam et. Beyin diyorsa tabii ki de beyindir. Bunu seçeceğiz. Evet abi, şimdi ne yapıyoruz? Beyinle kolun ne alakası var şimdi? Beyinle kolun ne alakası var? Neşteri mi alacağız? Şırıngayı alacağız. Aynen. Aynen. Çek. Aynen. Ay bunun bir iğrenci oluyor. Çünkü bacak ameliyatıydı. Çok iğrençti. Bu iğrenç. Ne yapacağız şimdi bunda? Neşteri mi alacağız? Makası alacağız. Aynen bak saç. Saçını keseceğiz. Kel olacak. Ana olmadı. Kel olacak. Tam bu kel olacak. Pense. Şırınga, kalem, tıraş. Aynen. Tıraş yapacağız. Bitince hastane yeni al hadi. Aynen bak tıraş köpüğü yapacağız. Hadi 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 hadi. Abi inşallah iğrenç değildir ya. Zaten midem bulanıyor. <clears throat> Evet, sonra tıraş bıçağı alacağız. İnşallah iğrenç değildir. Biliyorum abi iğrençtir ya. Beyin operasyonu dediğine göre. Ay, bir de onun derisini açıyoruz. Ay. <clears throat> Şimdi ne yapıyoruz? Vida. Rektörle işimiz olmaz. Pamuk alalım. Pamuk değil. Kalem. Kalem de değilmiş. O zaman ben aynen. Aynen sonra pamuğu alalım. Doğru yapmışım aslında. Şimdi bunun içine bakacağız. Uy.
Açmam ben bunun içini ya. Ha, açmıyormuş. Tamam. Tamam, sakin, bir anda sinirlendim. Açmıyormuş. Bir de açıyormuş. Açıyoruz abi. Onların eşlerin üzerinden gideceğiz. Açıyoruz. Uy, uy. Kusacağım. Abi bildiğin açtık ya. Bu ne ya? Bir kat daha açacağız. Öf. Ayıp. Ayıp. Ayıp, bu ne ya? Bir tane daha açarsak yuh artık ya. Şimdi ne yapacağız? Matkap. Aynen, matkapmış. Full. Full, tamam. Tamam, full. Şey yapacağım. İçeriden ses gelebilir. Yanlışlıkla, pardon arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Şimdi ne yapacağız? Ne yapacağız ya? Ne yapacağız? Testere. Onu keseceğiz abi. Bir tane daha içine atacağız. Öf. Ben böyle iğrenç oyun görmedim. Uy, uy, uy. Abi bu işler. Bir tane daha mı açacağız? Uy, şu beyazlığa bakar mısın? Beyine geldik. Uy. Kusacağım. Kusacağım abi. Uy. Kusacağım. Rektör. Aynen. Uy, abi bunu içinde açtı. Sektör budur. Abi ıy ıy kesiyor. Uy kusacağım. Iy. Iy. Ne yapacağız? Bandaj. Kıskaç. Kıskaç. Dur. Uy. Ama yuh ya. Kapat. Ne yapacağız? Ne yapacağız? İğne mi? İğne. İplik. Aynen. Şimdi abi, ıy. Çok kötü ya. Çok kötü oyun ya. Bu ne ya? Kusacağım ya. Bana niye diktin? Ne yapacağız? Makas mı? Ne yapacağız ya? Ne yapacağız bunu? Abi. Uy. Bir daha delikler açıyoruz ya. Bu ne ya? Ne ya?
Bunun şimdi bir beyni uyuşur. Cerrahi plakları alacağız. Buna koyacağız. Abi bir dakikam kaldı. Çabuk. Lan matkap değil mi? Hadi lan. Lan bir daha. Abi yok yok, bitti ya, bitti ya. Bitti ya, olmayacak olmayacak ya. Evet. Başka? Bunu ne yapacağız? Bandaj mı? Abi. Abi öldü. Başarısız. Ne yapacaktık ki orada? Evet arkadaşlar, burada videomuzu noktalayalım. Eğer daha fazla ameliyat oyunu gelmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Bay bay.